Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Age of Civilizations iki arkadaşlar kaldığımız yerden de devam ediyoruz ve arkadaşlar ben bir e, haber duydum. Duyduğuma göre arkadaşlar Age of Civilizations'ın ismi değişmiş, Age of History olmuş. E, Age of History olalı iki buçuk, e, iki buçuk üçe geçmiş. Ama benim anca haberim oluyor. E, bir de arkadaşlar şimdiki hedefimiz arkadaşlar Makedonya olacak. Başkentten adamı getiriyorum hemen şuraya. Buraya getiriyorum bunları. Şimdi arkadaşlar, e, arkadaşlar geçenki videoya otuz like istemiştim. kırk iki like gelmiş. Çok teşekkür ederim arkadaşlar like sayısı için. E, arkadaşlar bu videoyu da aynı şekilde yine otuz like bekliyorum arkadaşlar. En kısa sürede inşallah gelir. Geldiği gibi de e, videosunu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, bu as-, bunlar da geldiği zaman tamam olacağız. Çin'le ilişkilerimiz gelişmiş. Makedonya savaş ilan edebiliriz. Bir de arkadaşlar, e, ara sıra drop olabilir. Özür dilerim. Şimdiden özür dilerim. Evet, başlayalım. Ha, bir de arkadaşlar, e, geçenki videoda tam ortada bir, bir yazı vardı. Şu anda o yazı olmaması gerek. Montaj programından kaynaklanıyordu. İlk defa kullandığım bir montaj programıydı. Onun için öyle bir hata aldım. Hepsini başkente göndermeyeceğim. Bu şekilde alamayacağız yüksek ihtimalle başkente ama. Hadi bakalım. Ha, aldık. Tamam, kimse yokmuş ama buraya alamadık. yüz buraya. üç yüz buraya. iki yüz yetmiş altı buraya. Tamamdır, bunları da aldık arkadaşlar. Şimdi bunları dağıtabiliriz. Makedonya'da şu şekilde barışımızı yapalım. Evet, kabul ettiler. A'dan. Hatta oturum, e, pardon. Orayı dağıtmadan önce şu, şu arada tekrardan asker yetiştiriyorum. Bunları da yapalım. Tamam, özüm seviyede yaptık. Şimdi arkadaşlar hazır gelmişken Arnavutluğu da şuradan bir koparalım. Burada şu anda iki yüz kırk dokuz yetmez. İstanbul'dan dört bin yeter burada. Para kalmadı bu arada. Ha, bir de dur. Çiftlikler inşa etmiştik o zaman tabi. Şu anda arkadaşlar dediğim gibi oyunum çökmüştü. E, onun için çiftlik vesaire yaptığımız çoğu şey gitti. Bir tek toprakları geri alabildim. Şimdi onun için toprakları ve, e, pardon çiftliği vesaire arkadaşlar kuracağım yine aynı şekilde. Bu yerde çiftlik yapacağız yine.
Burada çiftlik varmış zaten. Ülkenin dört bir yanına çift çiftliklerimizi yerleştiriyorum ben. Bu sırada askerlerimiz gitsin oraya. Ve arkadaşlar tamamdır. Askerlerimiz buraya geldi sayılır. Buraya bir tane atölye inşa edelim. Evet. Arnavutluğa savaş ilan edelim. Son kez burada bir tane daha asker basıyorum. Burada da aynı şekilde. Evet. Tamam, bu kadar edecektir. Birazcık drop var, özür dilerim. Arkadaşlar dediğim gibi ara sıra olabilir. Ee, Azerbaycan'da işlerimiz eksi on yedi olmuş bu arada. Bak teklif edecektim ben Azerbaycan'a. Unuttum en başta etmeyi. Neyse. Tamamdır. Bitti burada. Şimdi Lübnan'ı alabiliriz. İsrail'i vesaire. Şimdi de birazcık doğuya bakalım. O alamadık bu arada, şaşırdım. Orduyu da dağıttık. Hı. Tamam, şimdi aldık. Hemen Arnavutluk'la da barış yapıyoruz. yüzde yüzde aldık Arnavutluğu da. Arkadaşlar bunları vasala bırakmıyorum. Hiç gerek yok çünkü bunları vasala bırakmaya. Hiç gerek yok. Bunları şu Tirana'da toplayalım. Tiran'da toplayalım. Karadağ'ı da alalım. Aynen, Karadağ'ı da gelmişken alalım buradan. Şunları da yapalım. Evet. Direkt savaş ilan ediyorum bunlara. üç de şöyle girelim. Evet arkadaşlar, amacımız önce, öncelikle buradaki küçük ülkeleri almak. Bunu da bitirdik. Hemen Karadağ'la da barışımızı yapalım. Hazır gelmişken, pardon bu neymiş lan? He, Kosova'ydı pardon. O zaman hazır gelmişken Karadağ'ı da alalım buradan. Şuraya alalım. yüz yetmiş buradan basalım.
Kosova'yı da hemen özümsüyoruz. Çiftliklerimizi kurmaya devam edelim diyecektim. Para eksikliği. Hala özümseme işi var mı? Tirana. Hı. Tamam, daha kalmadı herhalde özümseyecek yer. Tamamdır. Şimdi şuraya gelsin bu ordumuzdan. Burada azıcık daha yetiştirelim. Ne olur ne olmaz. Evet, tamamdır. Savaşı ilan edebiliriz Karadağ'da. Evet, buradan sonra dediğim gibi arkadaşlar Lübnan alacağız. Alamadık. Burayı alamadık. Şaşırttılar beni. Allah ne yalan söyleyeyim, şaşırdım. Ve buradan e, paralı asker alıyorum hemen. Buradan da aynı şekilde paralı asker alacağım. İnşallah buraya asker göndermeye yeltenmezler. Ben şunu kapatas. Hareket puanımız yok ya. İnşallah oraya dalmazlar. Tamamdır, aldık. Güzel. Ben nasıl alamıyorum ya. Tekrar yolluyorum askerlerimi. Tamamdır. Şimdi artık yüzde yüz başkenti alacağız. Tamamdır, bitti. Evet, hemen Karabağ, ay Karabağ'da çıktı. Karadağ'la da anlaşmamızı yapıyoruz. on bir puanlık bir ülkeymiş. Rusya ile ilişkilerimiz gelişmiş. Rusya ile arkadaşlar bu arada gireceğiz bir dahaki bölümlerde. Şimdi bizim Azerbaycan'ı yanımıza almamız gerek. Şimdi arkadaşlar ben <coughs> çiftliği vesaire arkadaşlar yapacağım. Bunları yaptıktan sonra e, devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç bölgede çiftliğimi inşa ettim. Şimdi Lübnan'a geliyoruz. Burada asker var mıymış? Varmış bayağı. Kalmış burada bayağı bir. Bunları Lübnan'ı getirmeye hiç gerek yok. Oradan buraya şimdi. Hani üç karelik üç, üç metrekarelik ülke içinde ta oradan buraya. Yani orada getirmeye değmez şimdi yani. Bur- buradakini direkt dağıtalım.
Hemen buradakileri dağıtıyorum. Evet, Suriye'yi asimile etmiştik zaten. Geçen, pardon bu bölüm. Onun için asker basabiliyoruz burada. Az yine boş. Space diyorum hızlıca. Space dağıtıyorum. O bunların bayağı bir yer asimile olmuş, güzel. Hemen Lübnan'a savaş ilan ediyorum. Alır mıyız? Tek de aldık, çok iyi. Hemen Lübnan'da hemen Lübnancımla barış yapıyoruz arkadaşlar. Talep gönderiyorum. Evet, kabul edildi. Güzel oldu. Bu arada ülkede hastalık varmış. Hemen savaş ilan edebilir miyim? Edelim edelim. Zaten e, bir tane bir tane sınırımız var, onun için no problem. Evet, direkt başkente giriyorum. Uf, burada var ya fena petrol, burada fena petrol çıkartırız şimdi arkadaşlar. Evet, hemen İsrail'le de barış yapıyoruz. Evet, kabul etti. Hemen İsrail'e de asimile ediyorum. Evet, tamamdır. Bu arada şöyle bir dünyaya bakalım neler oluyor bitiyor. O Andorra Fransa'nın içinden geçmiş. Almanya'da Fransa'nın içinden geçmiş ama nasıl olduysa Fransa buraya gelmiş, anlamadım. Berlin burada. Değişik. Evet. Space diyorum şimdi arkadaşlar. Şimdiki hedefimiz tabii ki de e, Filistin olacak. Burada şimdi yetiştiremem herhalde. Dur o zaman Suriye'de yetiştirelim. beş bin ne gerek var? Değil mi beş bine? bin yetiştirelim yeter. Bu şekilde ikiye bölüyorum. Tamamdır. Filistin'e hemen savaş ilan ediyorum. Normal tabii ki de böyle bir şey yapmayız ama şimdi oyun gereği yapıyoruz. Tamam. Filistin sen ne çıktın böyle ya? Vallahi alamadık. Hadi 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 şimdi de kurtul. Abi şaka yaptım ben ya. Ne yapıyorsun Filistin? üç yüz asker burada bizi kurtarmaz. Direkt şimdi yüz otuz altı alıyorum. Pardon, yüz otuz sekiz alıyorum.
Hadi. Sonunda. Evet, hemen Filistin'e de barış yapıyoruz. beş puan varmış bu arada burada. Gayet iyi puanı varmış. Ürdün'e de alalım bence direkt. Tamamdır. Ürdün'ü almadan önce şu şekilde ben şunları bir dengeleyeyim tekrardan. Pardon, vergileri fullliyorum. Araştırmadan şekilde fullliyorum. Birazcık dişimizi arkadaşlar sıkacağız. Yapacak bir şey yok. Şu, şuradaki topraklar arkadaşlar yatırımımızı yapıyorum. Topraklar önemli. üç tane puan geldi mesela bakın. Araştırmayı arttırmak bunun için önemli. Paramız baktım iyi yani. Fena bir paramız yok şu anda. Vergilerine bir veriyorum. Hiç vermemişiz. iki geldi bak bu sefer. Yine vergiye dayıyoruz bunları. Evet arkadaşlar, şimdi de Kıbrıs'a gideceğiz herhalde veya yok. Kıbrıs'a gitmeyelim. Tamamdır, bu kadar yeter. Eksiye düşmeyelim şimdi. Dengeleyelim şimdi. Geliri arkadaşlar görüyorsunuz. Gelir bayağı bir yükseldi. Evet, para cidden acayip arttı. Ee, bu arada arkadaşlar yani o taktik gayet işe yarayan bir taktik. Bunun için o taktiği de yapmanızı öneririm. Almanya e, Fransa'yı düşürmüş. Fransa Andorra'yı bitirmiş. Bu şekilde buradaki savaştan. Evet dostlar, devam ediyoruz. Biz şuradaki topraklarımızı asimile edelim. Ee, Ürdün'e gidelim biz şimdi. Şimdi şuradan paralı asker alacağım. Direkt dört bin tane. Dur, keşke paralı asker almasaydık. Gerek yokmuş.
Bu kadar edecektir. Hemen Ürdün'e savaşımızı ilan ediyorum. Ürdün basit bir ülke zaten. yirmi üç asker uçuyor ya. Evet, araştırma gelmiş bu arada yine. Bunu yönetime veriyorum. Bu arada video kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok. Evet, Ürdün'ü de aldık arkadaşlar. Ben Ürdün'e de bir barış imzalıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar son olarak Kıbrıs'la gidip videoyu bitireceğiz. Avrupa'ya bir kere daha bakıyorum. Bosna Hersek Hırvatistan almış. Fransa geri almış bu arada. Başkentini geri almış. İsviçre Avusturya'yı almış. Çok iyi şu anda. Avrupa'da karışıyor yavaş yavaş. İlerleyen zamanlarda iyice karışacaktır diye düşünüyorum. Evet, dediğim gibi son olarak Kıbrıs'a gidiyoruz. Hedef Kıbrıs. Evet, askerlerimi Kıbrıs'a yolluyorum hızlıca. Evet, on bin tane asker oldu. on bin tane asker edecektir herhalde. Burada liman yokmuş. Burada liman var ama hiç uğraşmak istemiyorum. Direkt burada. Gidelim. Bu bayağı bir ülkeyle ilişkimiz gelişti bu arada. Ha dur. Lübnan'ım. Özümseyelim. Tamamdır. Hemen Kıbrıs Cumhuriyeti'ne savaşımızı ilan ediyoruz. Direkt alalım. Olur, direkt alalım. Direkt düştüler. Hemen Kuzey Kıbrıs'a savaş ilan ediyoruz. Direkt bunu alıyorum. Evet, buraya da aldık. Evet arkadaşlar. Bir puan mı? Ha dur. Bir dakika dur dur. Geri çevir, bir dakika dur. Tekrardan yapıyorum. Ya vasallaştırma talep et, bir puanmış. Çok korktum ya. Elim ona çarptı. Evet, tamamdır. Evet arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde bu kadar. Bir dakika space diyorum. Evet, evet arkadaşlar. Bugünkü bölümümüz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu videoda aynı şekilde otuz like bekliyorum arkadaşlar. Ee, Türkiye'mizi şu anda bu kadar büyüttük, görüyorsunuz. Üçüncü bölümde hedefimiz arkadaşlar e, Mısır'a, Mısır ve Yunanistan'ı ortadan kaldırmak olacak. Sonra başka şeyler de yapabiliriz. Bugünkü videomuz arkadaşlar bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.